Herkese selamlar, sevgiler, canlar, dostlar. Bugün kaldığımız yerden devam edelim. Biliyorsunuz bir önceki bölümde e, Kıbrıs Krallığı yani savaş açtı Haçlı Devleti'ne. Yani etin ne budun ne, Henry'nin yaptığı bir hataydı. Onu bir önceki bölümden izleyin ve gerçekten yaptığı hatanın sonuçlarına nasıl katlandığını görün. Şimdiki bölümde de e, şu an Haçlı Devleti'ne hiç tabii yemez. Ve şöyle bir durum var artık. Bir aksilik. Eğer bana bir tane yer vermezlerse ve işte haksızlığa uğradım, isyan et gibisinden bir şey söylerlerse kesinlikle isyan edeceğim. Neden diye sorarsanız, çünkü bakın ee, olay şuradan ihtiba, itibaren başladı. Kim kuşatıyor oğlum? Bir dakika, bir kaldım öyle. Olay İskenderiye'den beri başladı. İskenderiye'yi aldım. Vermediler. Vermediler diye şarkı koymayacağım. Ben öyle edit yapmıyorum maalesef. Ondan sonra geldim burada Soli'yi aldım. Alişa'yı aldım. Ala, pardon Alas, Alaş, Alişya. Bulgarlar bilir. Alasya'yı aldım. Onu da vermediler. Helenderis'i aldım. Selenos'u aldım. Hiçbirini bana vermediler. Yani daha doğrusu şunların akıbeti belli değil. Daha verdiler mi vermediler mi bilmiyorum ama ben de sadece şu an Kudüs ve şuradaki Balabak köyü benim. Balabak'ı gerçekten geliştirdim birazcık. Oradan güzel bir para geliyor. Altın adini de yaptığım için ekstra altın geliyor. Kudüs'te desen yani orada da zaten güzel kiralar, Kudüs'le olan iyi ilişkilerim, yani daha doğrusu ilişkilerimi daha da ilerletiyorum ve dört yüz seksen dokuz asker buraya koydum. Yani bilmiyorum, yani bana artık bir kale vermeleri gerekiyor. Çünkü İskenderiye'yi kime verdiyse kaybetti ve ben geri aldım. Bir kere gittim geri aldım. İlkinde zaten ben kuşattım, ben aldım. Yine vermediler. O yüzden Haçlı Devleti'ne karşı son demlerin, Haçlı Devleti'nin kralı Brianna son devletini oynuyor. Brianna, o nasıl bir söyleme? Brianna son demlerini oynuyor. Yani bakalım bize vermezse ne yapacağını kendi bilir artık arkadaş. Biz burada gerekeni yapıyoruz. Beni de burada izleyen arkadaşlar varsa lütfen videoya bir beğeni atmayı, bir abonelik atmayı ya da bir de yorumlarda böyle güzelinden çıtırından e, oyunu beğendiyseniz yazmayı unutmayın. E, sevmediyseniz de yazabilirsiniz veya farklı bir mod oynamamı istiyorsanız onu da yazabilirsiniz. Çünkü Warband'da güncel modları bilmiyorum. Şimdi öyle bir gezelim bakalım neler varmış. Yani şu kadro zaten Simon. Simon artık gidebilirsin. Kıbrıs Krallığı zaten bittiniz abi siz ne? Ve bir krallık kurarsam yarın öbür gün Simon tarzı adamların da yanıma gelebileceğini düşünüyorum. Neden diye sorarsanız gelecekler abi, mecburlar. Haçlı Devleti'ne mi gitsinler de kale vermesinler. Hatta Kudüs'te birazcık bekleyelim. Bir evliliğimiz olmadı ki burada bir turnuva düzenleyelim biz. Neyse. Bu arada eğer kral bana istediğimi vermezse ve ben hani direkt ya işte siz benim hakkımı vermediniz ben çıkıyorum gibisinden bir şeyler söylerse, eğer kendi kalemi alarak çıkamazsam bu işin içinden Selçuklu Devleti'ne gideceğim. Oranın derebeyi olacağım. Haçlılara savaş açtıklarında ya da Tra- e, Bizans İmparatorluğu'na savaş açtıkları zaman Bizans İmparatorluğu'yla bizzat savaşacağım. Güzel kafiye. Yaz bunu baba. Oğlum kaç gün oldu hala da bir gün. Ha ben pazara gireyim. Ne var orada? Erzak dolusu, araçta erzak dolusu şeyler vardı. Şerefsiz. Affedersin de özür diliyorum. Şimdi rahat bir şekilde bekleyebiliriz burada.
Bu arada şunu da sorgulayabilirsiniz arkadaşlar. Hani neden hani sürekli part part kese kese böyle videoları işte farklı günlerde yayınladığımı sorgulayabilirsiniz. Genellikle Warband videoları çok uzun oluyor. bir buçuk iki saat kadar bir süre oluyor oyunlarda normal. Ve biz ne yapıyoruz? Otomatik olarak hani bunu biraz daha minimalize hale getirmeye çalışıyoruz. on sekiz dakika, yirmi dakika, otuz dakika, yirmi beş dakika hani buralara indirmeye çalışıyorum. Çünkü çok boş yerler oluyor. Hani farmlıyorsunuz. Yani işte asi köylü yakalamaya çalışıyorsunuz. Onu indiriyorsunuz. Ondan sonra gidiyorsunuz sağda solda turnuvalara, arenalara gidiyorsunuz ki para kazanmanız gerekiyor. Yani o yirmi yedi bin dinar boş hani kolay yapılmadı. Bu arada Kıbrıs Krallığı, Henry'cim görüşürüz, kendine çok dikkat et. Ya bu oğlum ya siz at mısınız? Nasıl şeyler yiyorsunuz? Hazır elimiz gelmiş, elimizdeymişken şunları da oh. Şunları da bir toparlayalım. Haçlı muhafızı senin ne işin var? Ağır harca, Harzemşah ver ver. Varilerimiz de çok. Ulak Karakolunu böyle Balabak köyüne bir gidelim. Pazar, erzak tüccarı, arabamız var mı? Orduya erzak alabilmek için iki tekerlekli araba, Allah kahretsin. Erzak var aslında. Tamam. Balabak köyüne rahat bir şekilde gidebiliriz. Askerlerimiz çok yiyor. Yani bir savaş çıkmazsa biz gideceğiz yani bir yerlere. Bu arada oyuna yeni başlayanlar ya da ne bileyim beni yeni izleyen arkadaşlar videoları kesinlikle takip etsin. Yani günden güne zaten yayınlamayı planlıyorum. Günden güne yayınlamasam bile Haçlı Devleti. Moğol Khanlığı'nı açtın da Moğollar çok sıkıntılı değil mi ya? Biraz sıkıntılı bir durum ama bakalım yapabilirsek bir şeyler yaparız. Sizlere şöyle söyleyeyim. Yani yeni başlayanlar için. Yani izlemeye çalışın. Günden güne atmasam bile bir gün veya iki günlük aralarla atmayı yapacağım. Çünkü farklı oyunlar da atmak istiyorum buraya ve farklı oyunlar atarken de malum hani her gün Warband serisini izlemek isteyen arkadaşlar olmayabilir veya her gün işte ne bileyim Skyrim, her gün Forest, Witcher, Legacy, hani Hogwarts Legacy. Yani bunları izlemek istemeyen olabilir. Ondan dolayı yani biraz rölantide ama bir yandan da hani oynayan arkadaşların da takiplediği süreçlerde hani beğenilerin artışına veya izlenmelerin artışına göre bunları biraz daha hızlı yayınlayabilirim. Ondan dolayı hani sizlerden ricam hani işte beğeni atabilirseniz iyi olur, işte yorum yazabilirseniz iyi olur, izlenmeler nasıl? Hani bunlara nazaran birazcık daha hani hızlı video atabilirim. Çünkü malum be. <laughs> Bu arada Moğol Kağan geliyorum. Moğol Kağan bizi açtı da savaşı. Cengiz Han. Bir dakika, Moğol Kağan'ı ta... Oo bir dakika, şuraya gidip çökebilir miyim? Orada bir de hisar var bu arada. Bir çılgınlık yapacağım ya. Yapabilirsem güzel olur benim için. Önce kendi köyüme gideceğim. Benim köyümde benim köyümde haydut mu? Oğlum siz bana nasıl haber vermezsiniz? Geldi. Lordunuz geldi. Piyadeler siz burada kalın. Her şeyi benim aslanlarım yapar. Hiçbir çiftçimin ölmesini istemiyorum. Hiçbir köylüm ölmeyecek. Hiçbir çocuk babasız annesiz kalmayacak. O yüzden benim şövalyelerim bu işin hemen olayını çözer. Nasıl gidiyor ya işler? Yapabiliyor musunuz bir şeyler evlatlar? Sakin ol, sakin ol. Şimdi biter o iş. Bir daha böyle bir durum olduğu zaman kesinlikle ama kesinlikle bana haber verin, tamam? Bu işi bitiririz biz. Lan ne kadar direndi lan bu da? Senin oğlum burası zaten. Ha, tamam sonra bitecek. Tamam ben bir erzak alacağım. Bu erzağı da ben üç yüz dinar bak hiçbir şey bizim. üç yüz dinarlık bir bağış yaptım. Şöyle Şam'a doğru gideceğim.
Kelenderis'i Robert ikinci of Flanders'a verdin. Tamam. Tamam olur. Yok, terk edilmiş çocuklara veririm abi ben bunu. Çok aslında onurlu bir insanız ama bazen yanlışlıklar yapabiliyoruz. Orada kimse atlardan inmesin. Evet canlar. Şu işi hemen bitirelim. Asi köylülerden iki bin dinar gelecek. Askerlerimin yarı parası buradan çıkıyor zaten böyle olursa. Bir de buradan ekstradan et gelecek bize. Et de güzel olur. Bir de bu videoyu mesela diyelim akşam saati çekmek çok güzel oluyor. Gece iki, iki buçuk gibi falan. Sakin ol ablacığım. Sakin ol. Gece iki, iki buçuk gibi çekmek güzel oluyor. Neden diye sor. Sakin, sessiz, kafan rahat. Bu videodan sonra editini istersen sabah beşe sabah beşe kadar. A- ab- kusura bakmayın. Ablalar sürekli kulağımın dibinde bağırdıkları için hani çok fazla cevap veremedim. Kusura bakmayın. Şöyle söylemek istedim yani. Gecenin bu saatinde mesela diyelim video çekmek on numara oluyor. Editini de rahat kafa. Sabah da böyle e, on on bir gibi kalkıp falan gördükten sonra işte işe gidersin, işte ne bileyim artık derse gidersin, okula gidersin, onu bunu yaparsın derken hani benim biraz daha işime geliyor, rahat oluyor. Zaten Warband videolarını artık nasıl keseceğim çok rahat bir şekilde. Ondan dolayı da hani nereyi keseceğimi, ne yapacağımı çok rahat. O yüzden diyorum hani gecenin iki buçuğu. Geri geldiğinde azıcık daha güzel olsun. Emin olun gece de bazen Warband'da sadece oturacağız, sohbet edeceğiz. Sohbetten kastım yani senin kafan dolmuştur, gelirsin burada sohbet edersin. İçini dökersin. Yani böyle bir ortam olur. Maşallah maşallah. İyi iyi olmuşuz be. Sen piyade sınıfındasın değil mi lan? Bunlar iyi olur be. Hatta neresi yakın bize? Bağdat yakın. Bağdat'a bir gidelim. Var mı abi güzel? Şu an yetişebilir miyiz sana? Hayatta yetişemem. beş nokta altı diyorum ben kaçım lan. Şimdi öncelikle turnuvaya katılacağım. Tamam. Ee, turnuvaya katılmadan önce de bunları satalım. yüzde kırkını bu da yukarıya alabilir miyim? Oh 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 oh. yedi yüz dinar. yedi yüz dinar ve üzeri bahislerde bir külçe altın ve bir mücevher yatırımını. Aa, çok mükemmel bir şey veriyor. Onun farkındayım artık. Aa, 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 Allah Allah. Oğlum bak bu at benimle hiç senkron değil ha. Bahis altı yüz. Gerçi altı yüz dinar bile benim için çok iyi olabilir de. Oy. Abi şu kanatlı olanların hepsini. Ay. Lan dursana. Oğlum bu adam nasıl bayılmıyor hala daha? Harbi şunu indirin be artık ya. Baksana adam inmiyor. Oğlum o yakındayken ona bir koşmamız lazım. Var mı daha kimse? Yok. Şu kargıcılardan aşırı korkuyorum. Beni çünkü al aşağıda bilecek tek adam onlar. Yok. Heh. Sonra ben de geleceğim. Ananın ağzı ama. Aa. Anasını sattımın herifi, gel buraya. İlla ben ineceğim buraya. Al musta, mustantir. Abi adam gibi kapışalım ya. Yok. Bu kadar basit. Bu turnuvada gerçekten galip gelirsem çok güzel bir para elde edeceğimi düşünüyorum. Bu sefer harbi güzel para elde edeceğimi düşünüyorum. Bu adam gitti bile. Yeter lan sen kaçtın. Vay salak. İlla bu emaneti çekeceğim. Gel benimle, gel benimle. Hii! Ay ananı sattığımın yol bitti. Harbi şu adam kimse. Oğlum bu adam kimse ölmüyor lan. Aa, Sultan muhafızı son el. Sultan muhafızı o zaman şey değildi lan. Oğlum bunlar da ağzına oturtuyor insanın ya. Bunu bloklayamaz. Bu kolay maçtı. Bu kolay zaferde. üç kere falan çıkarttılar başkomutanı karşıma. yirmi üç bin yüz seksen dinar çok iyi oldu. Şimdi bir dakika.
Buranın elit birliklerini almayacağım. Mitri'nin kitabını almışım. Sarezan Kralı bayraklı kargı giderim o bayraklı kargıya. Şimdi altın külçem de var. Bu da güzel. Moğollarla savaşacağım için kusura bakmayın. Ne derler ona? Normal şeyde değilim yani. iki yüz otuz beş asker alabiliyorum zaten. Bu da güzel. Şimdi şövalye, ah, problem yok. Benim mecbur yine Şam'a gitmem gerekiyor elit askerler almam için. İskenderiye'yi bana verdi. Sonunda yani. Hani İskenderiye'ye gitmem gerekiyor benim. Bir de on tapınak şövalyesi aldım. İskenderiye'ye gidiyorum. Nasıl beni şeyde tutabileceğini biliyor. Ne oldu? Bir putperest tapınağına rastlas ne rastlarsın. Rahip meşgul ve ibadet ediyor. Hepsi silahsız. İçinde parıltılı gümüşler görürsün. Mecbur yaptım. Mecbur yaptım. Yani normalde cami de olsa aynı şey olur. Tamam. Verilen bir ziyafet varmış. Öyle olur. Ya bak bunu beklemiyordum işte. Kaç kişi var la burada? Şimdi bir dakika. Buraya, burada evet. Şimdi bir dakika buraya asker vereceğim. Bu askerler ne biliyor musun? Tapınak şövalyeleri. Bunu vereceğim de. Şimdi süvariyi ver. Soyluyu ver. Alı süvariyi ver. Elit birlik bana gidelim bir. Kılıçlı paralı asker. sekiz asker alırım tabii ki de. Genelde iki kişi oluyordu. Türkmen güzel. Gel. yirmi arkadaş var. Hoş oldu. Başka da kimse yok galiba. Arbalet ücretleri ver. Hem öyle. Paralı süvari şunları geri al. Şimdi dostum seninle teslim ol ya da öyle bir yapayım. O bizim adam da katıldı. Demek öyle he. Bu, bunları ben öldürmeliyim he. Moğollar tekrar işgale başladı he. Ordunuz da çok elit. Sen gelmeseydin de ben bu savaşı kazanabilirdim. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Anca tutturursanız. Bu saatten sonra savaşçı kimliğimi ortaya koymam gerekiyordu. Tek atar geçerim. Tek atar geçerim. Siz demek hani bize saldırı he? Çek lan şu atını. Ne oldu lan, gidemiyor mu ha? Gel şimdi devam, şimdi devam. Hiç acımayın tapınak şövalyelerim bunlar. Ben biraz aradan çektim aldım. <coughs> Gel bakalım buraya. Seni minik tırtıl. Gel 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 gel. Sen beni nereye çekiyorsun ya? Ben de gelmem abi. Kaçarsın anca öyle. Moğollar aynı anca böyle. Sakın atlardan inmeyin ha. O ne lan? Hop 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 hop. At çiftleşmesi görüyorduk az kaldı orada. Kafayı koparttım. Bu ne oğlum? Uuu, yanımdan geçti lan resmen. Keşik hospit. Oo, onların da değişikmiş lan. Darma duman oldular bu arada. Kaybım var mı? Son üç beş askerleri kaldı. Gördünüz değil mi? on tane fir on üç tane firarileri var. Bu arada on üç asker de olsa saldırırım abi. iki üç askerimi kaybetmekten iyidir. Anlaşıldı ki burada biraz seviye kasacağız gibime geliyor. <laughs> İşte şurada birazcık e, özellik vermem gerekiyor. Hmm. Eskiye dön ya. Ben güçlü germeden vazgeçtim. <clears throat> Bakacağım bir dakika. Zekayı versem talimci işime gelir. Taktik işime gelir. Okuma işime gelir. Bunlar var ya mükemmel şeyler oldu be. Hiçbirinin kaçmasına izin vermeyin. O on üç tane firari geldi şu an savaşıyor bizde. Şimdi dur diğerinde sıra. Lan bu harbi salak la bunlar. Harbi salak bunlar bu arada. Tabii beni de salın da ben de vurayım hani. Hadi lan. O kadar zulüm yaptınız insanlara ha?
Lan Cengiz Han. Of, yeni düşman kuvvetleri biraz daha geride geldi bu arada. Ha, siz gelene kadar akşam olacak lan. Oo, nasıl sıyrıldım? Sıyırdım ben onu. Devam et, devam et, devam et. Bu savaş var ya, harbi savaşasım geldi ha. Hadi çocuklar, hadi çocuklar. Neyse kaçıyorlar bunlar, bir şekilde kaçabiliyorlar. Benim iki baygınım var. Sen nesin lan? Adamlar direkt kaçıyor bu arada. Direkt kaçtı. Hadi bakalım. Oğlum neyliciler geldi. Dur, bizim şeyciler mi geldi lan? <laughs> Bomba atanlar vardı ya. Yakında Maraşallik de isteyeceğim bundan, sen rahat ol. Oo, benim bir askerim öldü ya. Çok kız. Kaç asker kaldı? Güzel güzel güzel. Firari vermedikleri sürece sıkıntı yok. Benim çocuklardan var mı? Vardı, onlar çıkar. Kendimizi bir de frenliyoruz bu savaşlarda. Wow. Wow. Bana mı attın o oku? Ne oldu lan, kaçıyorsunuz mu? Nereye kaçıyorsun? İt. Oy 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 oy. Savaşa bak be. Gerçekten savaş mükemmel gidiyor. E ne zaman firar edeceksiniz? Dördüncü firari de geldi galiba. Ya zaten İskenderiye bizim burada. Tamam mı? İsmaili'ye kadar gelmişiz ama ben İskenderiye'ye önce şuradan biraz asker bırakmak istiyorum. otuz üç tane tapınak şövalyesi bırakacağım. Seni bıraktım. Kudüs şövalyesi. Bizim şu an Moğol'a, hani Moğolların askerlerini alma işi ertelendi. yirmi dört Haçlı askeri. Güzel. yirmi iki de burada güzel. Yani çok zorlamadan zaten yapabileceğimi düşünüyorum. Yani hamam. İşte şimdi daha da kızdım. altmış askeri oldum mu? Bunların hepsini eğiteceğim. Dalmur. Bir dakika parama bakayım. Bu da vermiyor. Bir yerde mi vermiyor? Tamam, vermiyor. Ben de otomatik olarak onu yapmayacaklardı bana. Çok net söylüyorum, o hareketi yapmayacak. Bunların canı ne istiyor biliyor musunuz? Ölüm. Gel lan buraya hancı. sekiz yüz elli dinar mı? Lan buralarda bir yerde köle tüccarı çıkarsa çok olur. Atlı paralı asker istemiyor. Aa, burada eğitebiliyorum dur. Şimdi burada yedi asker eğitim başla. Ne oldu? Bitmedi. Ne oluyor? Daha da alabiliyorsun ya. Güzel güzel, problem yok. Artı sekiz ateşli. Benim çocukların arabaları nasıl? Dolu mu yani? yüzde kırk daha bu da. Tamam, bu para güzel oldu benim. Yakala o iti. Yakala o iti, şimdi naneyi yedi o it. İtolit, sen bizim köyleri yağmalıyorsun he? Sen benim dostlarıma kıyarsın he? He? Gel. Gel buraya lan. Hiçbir yere kaçmayacaksın abi. Vur şuna. Benim köyümü yağmalamak demek. Bir sorunun varsa geleceksin benimle halledeceksin. Köyü yağmalamak ne lan? Harzemşahların o arasındaki o kaleyi çekeceğim şimdi ben. Köylülerimin intikamını alacağım. Biraz bağış yapmam gerekecek köylülerime. İstedikleri kadar gelsinler. Oğlum kaçmayın. Kaçmayın. Kaçmayın, canımız sıkılmasın. Bak habire yeni düşman geliyor fark ettiyseniz. Orduyu tamamen elit yaptık artık. Bakalım. Tam böyle bu seviyedeyken Haçlılar bize bunu verdi. Bu seviyeye indirdiler. Aslında istediğim yerler vardı tabii ki de ama neyse. İnşallah Moğollar gelir de mesela diyelim benim istediğim yerleri kuşatırlar, alırlar, ben de giderim tekrar onlardan alırım. Hii. Dalın öldürün siz onu, dalın öldürün. iki yüz beş askerleri vardı değil mi? Gel buraya sen şerefsiz. Esir almıyorum, hepsinin kellesini uçurun kardeşim. Bunların hepsinin kellesini... Moğol atı. Bakayım. Sağlığı da düşük, hızı da düşük. Neresiydi orası?
Elam. Haşhaşiler. Ay anasını satayım ya. Tam şuradaki yeri alacaktım. Harzemşahların arasında Haşhaşiler var. Tebriz'i almaya gidiyorum. Şimdi var mı? Şimdi alamıyorum bak. O zaman ben ne yapacağım biliyor musunuz? Kendi kalemi birazcık daha güçlendireceğim. O da nasıl olacak? Hanlardan topladığım askerlerle. Paralı Rum asker. Herkes lazım. Atlı paralı lazım değil bu arada. Şehirden ayrıl. Şu an değil. Şu an değil. O, o şu an değil. Biraz toparlanayım öyle alırım belki. Haçlı vatandaşı. Paralı. Güzel. Persifil okçusu. Gel. Bunları topluyorum ki kaleye birazcık adam yığabileyim. otuz beş asker zaten. Tamam gidelim şuraya. Nereye? Portugal. Nereye başlıyor? Nereyi bahşettiğini anlamadım ben. Durun lan. Diğer askerleri zaten kaleye göndereceğim için. Şimdi biraz da ses çıkacak böyle. Kulağınızın dibinde. Ablalar çok bağırıyor be. iki bin dinar da cepte, bu da güzel. Şurada bir yerde. Beylerine danıştıktan sonra Jennifer'e karar verdi. El Hamam'a. El Hamam nerede? Suez var. El Hamam nerede? Şeyleri mi veriyor acaba? Köyleri mi veriyor? Köyleri de veriyor olabilir. Ha, köyleri veriyor evet. Bu kaleye ben biraz asker vereceğim. Alabildiğimi alacağım. Bizans İmparatorluğu Selçuklu Devleti ile barış imzaladı. Bak. Ee, zaten piyadeler var. Yine biraz bekleyeceğim burada. Zaten talimci yeteneğim yüksek olduğu için çok iyi asker hemen yapabiliyorum burada. Buraları güçlendirmem lazım. Güzel oldu. Şimdi yedi tane. Ama şövalyesi de. Oğlum nereye gidiyorsun hadi? Anasının dinine gittik lan. Ucu bucağı olmayan bir yere gittik bu arada. Var mı piyadem lan? <laughs> Çok değişik bir şey oldu bu arada. Şöyle izleyebilirsiniz sağda. Çiftçi de gelsin şimdi. Hadi gidelim. iki bin dinar girdi cebimize. Anasının dinine gitmiş. Bakın ben neredeyim? Bak ben buradayım. <laughs> Aha, şey burada. Ee, harita burada. Her şey bak. Ona tekrardan gidelim. Var mı asker bir bakalım tekrardan. Varsa bunları da alalım buraya. Türkmen yayası ver. Yay diyor. Ne var mı dayıcım? Paşalar fena ya. Paşalar fena. sekiz asker. Burada kaç asker? Ee, bir dakika. Burayı hallettik. Tamam mı? Burada kaç asker koruyor burayı? iki yüz doksan beş asker koruyor. Yerinde bir asker bence. Hatta bir dakika. O askerler benim çok net görüyor ya. Ne yalan. Çıtırından şöyle üç yüz asker koruyor. Tamam, otuz tane topladım. Benim para gitti. on bin dinar çöp. Haşhaşilerleydik değil mi? Tebriz'e gideceğim. Oo bir dakika, Şam'ı kuşatıyor bunlar herhalde. Pazar. Bana da tuzak kuruldu. Tamam. Okey. Çok uzun sürüyor şu tuzak muhabbeti biliyor musunuz mu? Yoksa ee, bir zekalı herif. Galiba birisi de karşıdaydı diye hatırlıyorum ama karşıdan gelecekler. Ne soracağım. dört kişi değil mi bunlar? üç müydü? Gel bakalım. Hoppa. Geldin aldın öldün. Abi siz de canım gitsin istemiyorum. Canım gitsin istemiyorum bunlarda biliyor musunuz? Aldım yüz elli dinar. Bunlar ne abi? Neyse dur bir dakika biraz satış. Eti geri ver. Eti geri ver. Abi ekmek alırım. Burada beş asker eğitebiliyorum. Güzel. Haçlı şövalyesi, şövalyesi konaklar var. Abi kendim alırım daha iyi. Bir gidelim Şam'dan diyor. Ne kuşat. Hiç mi barış yapmaz bu insana? Harzemşahlar Çak, çak kanlıyla barış imzalamış. Kaç kişisiniz oğlum siz? Oğlum ben de diyorum ki bu niye böyle?
<laughs> Bir dakika bir şey. Raymond diyor. Raymond var mı aranızda? Raymond varsa Abbasi Halifeli ile kavgalı Tebriz'e gideceğim. Oğlum şaka bir yana bunu hala indiremediniz mi? Ama bana versen böyle şeyler olmayacak aslanım. Para yoksa o zaman ne yapıyoruz? Ama bir gir artık be. yirmi altı bin para mı lazım? Veriyoruz. altı bin para var. yirmi yedi bin oluyor. Benim de paraya ihtiyacım yok. Ama ben de şöyle yap. Allah belanı versin. Bu daha kötü. Ordunun ücretini bir şekilde çıkartmam gerekiyor. Zararda olmamam lazım yani. O yüzden burada kitap. Abi kitap önemli. Şimdi tamam burası bir tane de şöyle çıtırdan bir şey yapsam papalık bak. Papalığı görüyor musun? Ne kadar rahat adam. Şöyle haydutlarının ben artık zamanı geldi bir nefesini keseyim. Bunların nefesini keselim. Ne çıkar bilmem. Ama şeye çok güzel yere hisar gelmiş. O hisara bir gitsek var ya. Oğlum ne ok attınız lan? Ha bir şey yokmuş. Ben de bir şey var sandım. Ben oş. Gördün mü? Bak bak kafayı nasıl kestim gördünüz mü? Şah damarını kestim onu. Hoppa. Of nasıl kestim kafayı. Harbi çok iyi oynadık ha. Var mı daha çıkacak mı birileri? Şey çıkacağından değildi bu arada. Neyse durun şimdi. Şunların da ben bir artık seviyesini yükselteyim. Oğlum bir yetenek puanım var. Ama bu arada sen e, cerrahlık birazcık. Hani seviye atlıyorsunuz. Ben de çok yetenek puanınız var. Yarın öbür gün yapacağım için lazım ama talimcilik de lazım. Net dostum. Sana zekaya verelim ya. Talimci yeteneğine de iyi ki vereyim ki en azından askerlerin dandik olmasın yarın öbür gün. Şimdi burayı da çözdüğümüze göre hala var. Siz gidebilirsiniz. Ben Tebriz'e gideceğim. Niye böyle bir çılgınlık yapıyorum? Zerre bilmiyorum. Aa buradan da çiftlik alabiliyormuş. Tebriz. Tebriz onların mıydı ya orada? Neyse kaçsın. Oha bizimkiler kuşatıyor herhalde orada. Oo Selçuklular da haşhaşileri açtı. Bir nevi bize destek. Ay bir şey soracağım. Hanginizsiniz ya şey? Raymond dört. Dur abi hanginiz Raymond? Raymond dört. Raymond dört. Hadi bakayım. Ay, ananı satayım ya. Bu adamı bulmasa ölüm ya. Ne diyor Fahrettin gözlenecek yerler. Lam, Lambesar, Lat ve Manjil bölgelerine gitme. Tamam gideyim. Lambesal. Neresiydi? Dur. Lat. Tamam Manjil. Şurayı diyor. Komple şurayı bir gör diyor. Ben bu görevi bok yaparım affedersiniz de. Oğlum beni bunların arasına mı attın? <gasps> Yani o zaman geber köpek. Bakalım bunlar nasıl savaşıyor hiç bilmiyorum. Tek bildiğim şey atlara bin. Zayıf bir ordu olabilirim oraya giderken. Ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Onlar bizi orada bekliyorlar. Hadi çocuklar. Bugün bu savaştan galip ayrılmalıyız. Rolf başlayı tarafından bayıltıldı diyor. Eyvah eyvah. Oğlum bu nasıl ordu lan bu? Oğlum bu orduyu bizimkiler darma duman eder yalnız. Oğlum bunlar çok hızlı ok atıyor. Şey, hançer atıyor lan. Bunlar var ya kalede analarımızı analarısını ağlatır bu adamların. Yat aşağı. Var ya bu arada bayağı iyi bir savaş dönüyor ama işte bizim adamlar gerçekten etkisini ortaya koyuyor bu durum. Bu arada gram zayıflatamadılar beni. Sadece iki yaralım var. Neyse kolay savaştı diyelim buna. Antrenman yaptık yani kaleye. Bu sefer esir full alacağım ya. Para lazım çünkü. Kudüs şövalyesine. Bunlara gerek yok ya. İyi. İyi borçlu değiliz şu an. Sonraki savaşa katılalım bakalım ne çıkacak karşımıza. Askerleri de görmek istiyorum bu arada. Hani kalede neler var neler yok bilmiyorum. Bu ne lan, ben mi yönetiyorum sanki? F üç ateş etme. Kaç tane okçu var bilmiyorum. Ya da ya zaten biz bir girersek buraya çok rahat savaşırız. Bak ben dedim ya bunların okçuları iyidir. Attığını indirir. Adamlar ölmüyor bir kere.
Çok açık hedeftim ama iyi kaçtım. Burası tamam beyler. Oğlum adamlar çok iyi bak bu arada ha. La dur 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 dur. Adamlar ağzıma affedersiniz ettiler yani. Bunları geçmek çok zor. Ben kayıp vermek istemiyorum. Ne haliniz varsa görün. Benden bu kadar. Öyle abi, yapacak bir şey yok. Benim askerlerim çok değerli bu. Alabileceklerini zaten düşünmüyorum da. En kötü benim için biraz böyle şey yaparlar. Aa, ne derler? Benim için birazcık daha böyle zayıflatırlar. Ben oraya bir şey atarım. Zehirli su atarım. Olayı çözerim. Ben tek başıma bir kuşatma deneyeyim. Bakalım yapabilecek miyim? Anasını dini ama. Gelin lan buraya. Bu büyük savaşı da yapalım. Kazanırsak bir sonraki bölümde gerçekten hepsini, oradaki toplananların hepsini dalacağız. Dersek de nane yedik. Ananın ne yaptım lan? Ben bir yerden bir çıksaydım be canlarım. Bu savaşı paramparça yapmamız lazım aslanlarım. İyi bari. Kırılmadıysa devam ederiz. Bu adamların kalesini almak imkansız. Bunlar şey gibi düşünün. Warband'ın Rodokları veya Warband'ın Nord'ları gibi düşünün. Adamlar yerde inanılmaz iyi. Bunları bayağı zayıflatmamız gerekiyor bizim. Ben şurada Romalı imparator gibi durmak istiyorum. Yani hani bu meydan muharebesinde bize karşı savaşabileceklerini sanmıyorum bunların. Ama kalede çok iyiler. Kale savunmasında mükemmeller. Hani diyordum hangisi acaba kale savunmasında iyi? Bunlar çok iyi kale savunması. Yani adamları gerçekten su gibi indirdik. Yani bildiğiniz hani bu ee, ne derler ona? Asi köylülerden hiçbir farkı yoklar bizim karşımızda meydan muharebesinde. Ama işte önemli olan orası. Yani gördünüz üç yüz küsür askerleri vardı. Yani ben sadece dokuz kayıp verdim. beşte yaralım var. Yani bunu bir şekilde çözebiliriz zaten ama gerçekten yani bunların kalesini nasıl alacağım bilmiyorum. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki bölümde Rundah tarafında olan askerleri ve Rundah'ı almaya çalışacağım. Bakalım başarılı olabilecek miyim? Haşhaşileri çünkü ilk an ilk bir darbeyi vurmak istiyorum bu konuda. Hani darbeyi vurabilirsek zaten gerçekten çok iyi bir e, iş olur bizim dışında da zaten Tebriz'i alabileceklerini düşünüyorum şimdi. O kadar asker var. İlla ki alırsınız. Bir sonraki bölümde gerçekten neler olacağını bilmiyorum. O yüzden şimdiden çok dikkat edin. Videoyu da gerçekten beğendiyseniz bir abonelik atmayı, bir like atmayı, bir de yorum yorumlarda bunları belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz.